Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle Five Nights at Fredbear's oynayacağız. Bu videoyu 5. çekişim. O yüzden mekanikleri az çok biliyorum. Az çok dedim, neredeyse hiç bilmiyorum ama olsun. Bir tek Puppet'ın müzik kutusu var, onu biliyorum. Ve çok hızlı bitiyor. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Sizde ışık bayağı parlıyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü bilgisayardan kayıt açamam. Kayıt açsam da yükleyemem. Ama olsun, ben yine de başlayayım. Space'le giriyoruz buraya. Bir de bunu biliyorum. Size kalite ne kadar kötü pek bilemeyeceğim. Öyle yalap şap bakış yaptım ama. Şöyle biraz daha bir iyi kalite. Shift hangi tuştu ben onu hatırlamıyorum. En büyük sıkıntı o. Korkudan unuttum. Shift'i arıyorum. Shift bu muydu? Allah rızası için benim derdim başımda. Şöyle mi açıyoruz? Lan oyunu kapattım. Dur dur. Evet, ilk gece hem sizin için hem benim için zor olacak. Bu kamera nasıl kapanıyor bu arada? Şuna mı? Bir şey de şunun olsun ya. Ben kameralara bakmak istiyorum. Ana sahne nerede? Parts and Service Kitchen. Pek gözükmüyor ama. Restrooms, Game Area, Marionette Stand, Prize Corner. Yemek alanında mı kamera? Ben bu kapıları kapalı tutsam ne kadar hızlı bitiyor şahs? Tamam, biraz hızlıymış. Ama gece hızlı akıyor. Ben bu kapıyı bir süreliğine kapalı tutmak istiyorum. En azından birazcık kendimi güvende hissedene kadar. Ben tipleri açmak istiyorum aslında. Allah'ım sen bana yardım et. Şu anda bana senden başka kimse yardımcı olamaz çünkü. Kamera istemiyorum. Adı batsın kamera. Lan kamera çöktü. Oyun bana onu yapma. Biz bu arada net öldük. Ve çok korkacağım. Küfür edeceğim. Gece görüşü falan mı var acaba? Varsa da nasıl açacağım? Çünkü el feneri tuşu gibi bir şey göremedim. C belki tipleri açıyordur, yanlış. Hı. Bir tane ipucumuz vardı, onu da kaybettik. İlk video deneme için. Kapat.
Kapı kapalı mı onu da bilmiyorum. Ya ben niye sessiz konuşuyorum? Ezan okunuyor bu arada bir yandan da. Hiçbir şey göremiyorum. Lan bu öküz havalandırmadan gelmeyecek değil mi? Havalandırma şuralarda. Şurada Fredbear var. Spring Bonnie mi bu? Öyleyse lan. İlk defa şu uyarıyı gördüğümde bu kadar sevindim biliyor musunuz? Bir de şu ışık şeyini bulabilseydim benden mutlusu yoktu. Virajlı izleme isteği duydum. Çünkü bu oyunu önceden izlemiştim. Zaten oradan aklıma geldi. Bu oyunu indirmek de hayvan gibi güç bitiyor. Aç şunu. Şunların bir gittiğine dair bir işaret bile alamıyorum. Bilmiyorum, açsam mı? Allah'ım sen bana yardımcı ol. İşte okulunuzu okuyun, iyi bitirin ki ben de okul okuyorum. Pizzacıda çalışmayın. Ne yaparsanız yapın ama pizzacıda gece bekçisi olarak çalışmayın. Geçer miyiz ya? Ben buradan sonrasını Allah'a havale ediyorum. Geçersek geçeriz, geçemezsek geçemeyiz. Arkamı dönüyorum. Arkama yaslanıyorum. El Fatiha okuyorum kendim için. Okudum.
Öldük. Mü? Geçtim lan. Nasıl yaptım bilmiyorum ama bu geceye geçmiş olabilirim ama bir sonraki geceye kesinlikle oynamayacağım. Ben virajlı izlemeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın, bay bay. Aa, mini game var lan. Dur bunu da oynayayım bari. O kadar. Press enter to continue. Enter ne lan? Bu hafta onun doğum günü var. Bunu biliyorsun değil mi? Ona bir sürpriz yapman lazım Fredbear'ın mekanında diyor. E sen bunu biliyorsun. Bu doğum günü partisi sadece onun için diyor. O karakterleri sevmediğini biliyoruz ama endişelenme. Onunla küçük bir konuşurum belki. Onu ikna ederim ve eğleniriz. Gibi şeyler diyor. İkinci geceye geçtik galiba. Bakayım şurada yazıyordur. Evet, Night 2. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Videonun linkini bırakacağım. Bay bay.